Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün önce güncellemeye, sonra Pem'e, sonra Tonton amcaya, sonra Leon'a, sonra da Crow'a bakıyoruz. Bunlarla maçlar atacağım. Büyük ihtimalle videonun başını değiştireceğim böyle. Onları göstereceğim önce. Güncelleme ile ilgili konuşacağız. Küçücük, ufacık bir güncelleme gelmiş. Onunla ilgili konuşacağız. Şimdi onunla ilgili konuşacağız. Tam olarak bilgim yok. Sadece ufacık gördüğüm bir şey söyleyeceğim size. Sanırım sadece Crow'a bir iyileştirme gelmiş. Sonra diğerlerinin hepsi düşürülmüş diye biliyorum. Diğerlerinin hepsinden kastım sonunda Surge galiba. Tam oyuna girip tam anlamıyla böyle bakıp da ne olduğunu bilmiyorum. Çünkü şey böyle artık kupa kasma zımbırtısını bırakmaya <laughs> karar verdim. Kupamı yükseklere kasmayacağım. İnşallah. Ya da hep aynı yerde tutacağım. Bir kupa deneyeceğim. Ara ara. Sadece bunları yapmaya karar verdim. Çok böyle yeni yeni şeyler yapmaya karar verdim. Sonra P ile ilgili bir şeyler gördüm. P'nin bu galiba taretiyle alakalı bir şeyler oldu. Tam anlamıyla bakamadım şu anda. Ve direkt şeylere girdim. Power play'lere falan filan oyuna girip de hiçbir şey bakmadım. Zaten daha öncesinden de bakmadığım için sadece oyunlarda Surge'ün çok güçlü <laughs> olduğunu biliyorum. O kadar. Bilgim bu kadar. Başka yok. Tam anlamıyla neler ne oldu öğreneceğiz. Öğreniriz. Crow'un birazcık güçlendiğini biliyorum. Güçlendiği dedim de bu aksesuar var ya. Aksesuar zımbırtısı. İkinci çıkan aksesuarı. Onun galiba bu yavaşlatma süresini uzatmışlar. Sadece bu gelen. Surge düşmüş. Mr. P düşmüş. Başka ne vardı? 2-3 tane daha bir şey vardı galiba da ben tam olarak şeye hakim değilim şu an. Ne onun adı? Hangi karakterlerin ne kadar düştüğünü bilmiyorum. Ama sadece gördüğüm Crow'la ilgili bir iyileştirme gelmiş, o kadar. Şu görevi yapmak için giriyorum yine. Power play'ler benim için <laughs> hiç önemli değil. Hep de söylüyorum. Sadece şeyi yapmak istiyorum. İyileşme görevimi yapmak istiyorum. Ve böyle çok zor olacak. Çok ağır ilerliyor ya benim. Niye böyle? Ya ağır ilerliyor dediğim kötü yani. Onlar da ben gibi sadece görev yapmak için girmiş olabilirler. O yüzden böyle oluyor <laughs> olabilir. Neden böyle olduğunu çözeceğiz.
Tareti de kurdu. Pis. Pis adam. Biz tam çıkamadık ya. Ya benim iyileşme görevini en hızlı bununla yapabileceğimi düşündüğüm için bununla girdim. Bütün görevlerim yarım yamalak biliyorsunuz. Hep söylüyorum. Hepsini yarım yamalak yaptığım için Power Play'lerde toparlamaya çalışıyorum. 28 tane kutu biriktirdim yanlış hatırlamıyorsam. Süper oldu. Vallahi süper oldu. Çünkü ayın sonuna doğru sanırım şey gelecekmiş. Yeni karakter gelecekmiş. O yeni karakteri artık çat diye alırız diye düşünüyorum. Kutu açarız. Kartlarla ilgili de bir sıkıntım yok. Biriktirdim. Vallahi her şey yolunda gidecek gibi gözüküyor bakalım. Sadece tek eksik olan yeni karakter. O da geldiği zaman her şey mükemmel olacak. De hiçbir şey yapamadık biz ya. Biraz bile vursak hiçbir faydası olmayacak galiba. Sanırsam. Robot bitti. Ha, oldu ya. Hayret. Ben şok olacağını hiç düşünmüyordum. Ondan mütevellit. Hiç böyle şeyler düşünmemiştim ama neyse. Görevi de bitirdim. Süper oldu. Tonton amcayla maç atayım dedim de. Son şeyim kaldığı için şu an Tonton amcayla maça girdim. Sonra artık bitecek ya power play. Eksik kalmasın dedim. Tonton'la da kazan vardı. Keşke şeyi kursaydım. Tramplenciğimi. <coughs> Hiç aklıma gelmedi. İnsan bu kadar mı gönülsüz oynar? Sırf bunun yüzünden oldu. Gönülsüz iş yaparsan böyle olur <laughs> işte. İyisin güzel olsun da canım kalmamış. Ya şimdi ben görev için girdim. Diğerleri de mi görev için girdi acaba? Çünkü yani bu halde bu kadar uzak bir yerde. Yani açık bir yerde. Hiç bilemedim. Hiç anlayamadığım işler. Bu maçın da hayrı olmayacak, ben size söyleyeyim. Nereye attı Barley de şeyini? Onu robot gelirken senin şeyi tutman lazımdı. Robotu tutman lazımdı. <coughs> Keşke maç kazan görevim değil de hasar ver bilmem <laughs> falan olsaydı. Bu arada güncelleme Surge ile ilgili de gelmiş. Ay Surge demişim. Aklım fikrim Surge'de. Neden? Sürekli maçlarda Surge, Surge, Surge. O yüzden. Tonton amcayla ilgili galiba bir şeyler olmuş. Düşürülmüş galiba ama benim için bence çok güçlü bir karakter değildi. Zaten şu alanı daralttılar. İyi mi oldu, kötü mü oldu? Ben hala ona karar <laughs> verememişken böyle bir şeyler oldu ya. Bıraktım çünkü bir şey yapamayacağız artık ya. Yani Neyse yine tuttuk da. Ya bir işe yaramayacak ki. Gitsek bile onlar kadar indiremeyiz. İmkansız ya. %11 ya. Kaç tane toplayacağız ki? Şu oyun hevesim de yok bugün. Hiç yok hem de. Ne bileyim.
Old Gale's still got it.
Bayağı toplayacağız mı? Bayağı toplamayacağız ya. Bayağı toplamayacağız yani. Yetmez ki.
Here for a minute.
Bir bakalım. Bakalım nasıl olacak. Son saniye bir şey yapar mıyız? Yapamayız ya. Yapamayız ya. İlk başta asılmazsa. Yani adam ölecek. Şurada gelin iki tane ben de vurayım dedim ama. Robotu şeliyle tutarlar ya. Bu daha iyi gelmedi. Buranın da bir hayrını göremedikten itibaren Leon ya da Crow'la devam edeceğim. İkisinden birini seçerim. Ama çift hesaplaşmada tabii ki de buralarda değil. Ona bir şey yaparım. Denerim.
Off I go.
Şey gibi ya. Leon karakteriyle oynarken böyle şey. Elimin ayarı çok kaçıyor. Leon ve Crow'da belirli bir ayarsızlığım var. Yani belirli ama yani bariz belli bir ayarsızlığım var. Ya çok hızlı oynamak istiyorum. Neden bilmiyorum ama adamlara yaklaşmak istiyorum. Şey yapmak istiyorum. Böyle ilginç ilginç şeyler. Ya bu da ya buna ölürüm ben ya. Bir de bu çıktı yani. Yani sen de çık oradan. Manyak manyak orada şey yapacağına. Ya Bo falan da görmek istemiyorum artık. Hani Bo'lardan iğret oldum artık ya. Surge ve Bo'dan harbiden iğret oldum ya. Sürekli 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 onlarla şey olmaktan geliyor adamlar. Hala orada taretin şeyinde bekliyorsun ya. Şuradan gitmeye çalışacağım da onlar illaki gelirler peşimden. İllaki. Bak geliyor. Şurada ölsem. Hala orada bekliyor o da var ya. Yani şey bu da kendini çok iyi oynuyor zannedecek. Böyle fırsatları kolluyor. Adamın takım arkadaşı da geldi. Ne yapayım ben bilemedim ki. Adam oyunu bıraktı ya. Adam oyunu bıraktı. İnternet falan gitti kesin. Bak ona bile vuramıyor ya. Ama vallahi şey yapan da bunu çok iyi oynuyor falan zannedecek. Allah seni kahretmesin. Kupa kasmak istemiyorum ama videolarda böyle bir maç bir maç bir maç bir maç böyle bir şeyler yapacağım.
Let's settle this beef.
Go Crow'la zaten acayip ayarsızım. Ya kesin bununla kupa düşerim şimdi. Çünkü acayip derecede ayarsızım Crow'la oynarken. Şey yapamıyorum ya. Crow'la çok saçma sapan oynuyorum ilk başta. İlk oynadığım oyunlar Leon ve Crow'da çok saçma sapan oluyor. İkinci, üçüncü oyunda elimin ayarını o kadar güzel oturtturuyorum ki. Sonra düzeliyor. Yani Crow'da bir çok şeyim ya, bilmiyorum. Sanki Bull'la <laughs> oynuyormuşum gibi. Bana çok güçlü ve şey bir karaktermiş gibi gelip onun gazına gelip saçma sapan şeyler yapabiliyorum. Böyle şeylerim var Crow'la ilgili. Ya valla ortada kalacağız herhalde ya. İnşallah kalmayız da. Ya biraz o beklediği için de ben de beklemek istedim şu an ama beklemese miydik ya? Bilemedim. Çıksam mı? Ne yapsam? Yandık. Valla alacak bu bunu. Alamadı galiba. Ben mi aldım? Ben almışım. Anca kalp at sen. Öyle. Ne yapacağız ya? Ben öleceğim artık ya. O da ne yapıyor? Ya ben gerçekten search'lerle oynamaktan nefret ediyorum. Artık böyle denk gelmesinden, yanıma search gelmesinden falan harbiden şey hiç sevmiyorum ya. Hiç hem de. Crow'la da yaşadım. Crow'la kaçıncı maçım oldu? Üçüncü maçım oldu. Düştüm ya. İlk göreceksiniz orayı. Düştüm. Sonra videoyu durdurdum. Bir daha girdim. Büyük ihtimalle inşallah. Ya o maçı aldım, geri toparladım kupamı. Şu an elimin ayarını biraz biraz oturtturdum diye düşünüyorum. İnşallah. Çünkü ilk maçtan bir şey oluyor ya. Yani bir sıkıntı oluyor ya. Zımbırt var. Aşağıda zımbırt var. Zımbırtı zımbırtı. Ah sen aldın. İşte onun hızlı yürümüyor. Bak sevdim. Bu kral hareketlerini sevdim.
Get out of here!
Ben de şey anlamıyorum. O enerji içeceği düşüyordu. Ne yaptın? Gittin oraya. Adamları bıraktın, geri mi geldin? Yazık günah yemin ediyorum ya. Ölmek istemiyorum. Ne oldu?
Nice piece of work!
Ölmek istemiyordu.
12'ye alalım.
Hey, watch out! Hey, you
Öldürdü beni. Bayağı
Hey!
oradan oradan ufaktan ufaktan yavaş yavaş inşallah hallederiz diye umuyorum. Takım arkadaşım artık haydi. Haydi. 16 yükün ne? Güzel. Sonunda. Tamam. Bunu belki kasarım ama artık bilmiyorum.
Let's settle this beef.
Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.